Hala şimdi günün mesajıyla geldim. Bakalım bu yirmi dört saatlik süreç içerisinde hayatında ne olacak? Bu videoyu ne zaman gördüysen, tamam mı? O zaman bu videonun senin karşına çıkması gerekiyordu ve önümüzdeki yirmi dört saat süre içerisinde bu olay gerçekleşiyor olacak. Şu sıralar biraz böyle yaralısın, şüphecisin ve biraz böyle bıkmış gibisin hayattan sanki. Özellikle seni diken üstünde tutan bir konu var burada. Ve bu bir kişi de olabilir, bu bir iş de olabilir. Seni yormuş, seni üzmüş, seni kırmış ve artık yeter dediğin bir nokta var gibi gözüküyor. Ve hep beraber niyet ediyoruz ki şu anda bu çözümlenmemiş durumun bu saatten sonra artık yirmi dört saatlik süre içerisinde çözülüyor. Şüphe ettiğin bir konuda bir gerçek de açığa çıkabilir bu yirmi dört saatlik süreçte. Ne bileyim, beklediğin bir kişiden de aslında mesaj olabilir bu. Ee, daha öncesinde seni kırmış, üzmüş birisinden gelen bir hamle de olabilir. Yaralandım ama hala dimdik ayaktayım ve siz de bunu görüyorsunuz diyorsun aslında. Ve ödülünü alma zamanı bu yirmi dört saat içerisinde oldu, oldu, oldu. Beni takip edenleri niyetliyorum. Bu enerjiyi onaylamak için yorumlara evet yaz.